Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Evet, bugün sizlere Şampiyonlar Turu final etkinliğimizde sizlere arkadaşlar 8. aşamamız için bazı taktikler, bazı emirler uygulayacağız. Ve nasıl yendiğimizi, nasıl yenildiğimize bakmış olacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaybettin diyor burada, katıl diyor tekrar. Ben arkadaşlar 8. turu oynadım ve sizlere bu videomuzda hangi taktik, hangi emir ile oynadığımı göstermek istiyorum ve <clears throat> aslında arkadaşlar işimize yaradı taktik, taktik yaramadı değil. Ama maalesef 2-0 ilk yarıda 2-0 40. ve 42. dakikalarda yediğimiz golleri 46'da 2-1 yaptık yapmasına ikinci yarıda tabi taktiğimizi, emirlerimizi değiştirip ama maalesef arkadaşlar 2-1 maçımız bitti ve finali kazanamadık doğrusu. Tokenimizde olmadığı gibi gördüğünüz gibi ondan 3. defa başlamadım arkadaşlar. İnşallah token biriktirip 3-4 gün sonra tekrar oynamak istiyorum ama token zor birikir arkadaşlar buradan sonra. Ve bu etkinliğimizin de bu kadar sonuna gelmiş bulunmaktayız diyelim arkadaşlar. Ve sizler de 8. aşama için video beklediğinizi biliyorum. Bu yüzden de sizlere bu videoyu hazırlama gereği duydum arkadaşlar ve maçımızı izleyip baştan sona, yani ilk yarıyı da ikinci yarıyı da izleyip nasıl taktik emir kullandığımızı bak görmüş olabilirsiniz arkadaşlar. Ve ikinci diğer kullanabileceğimiz taktik arkadaşlar V taktiği. V taktiği ben videonun içinde yok arkadaşlar, yani maçımızda. Ama ikinci bazı arkadaşlar V taktiği kullanıp da diğer rakipte ML MR olduğu için arkadaşlar işe yaradığını öğrendim. Yani 4-5-1 taktiği. Bu taktiği de kullanıp <clears throat> 8. aşamada işinize yarayabilir arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Ve 7. aşamada kullandığımız taktik arkadaşlar sizlere geçen dünkü videomuzda demiştim. Hangi taktiği kullanıp geçtiğimi göstereceğim arkadaşlar ve güzel bir 3-0'lık gibi farklı bir skor ile geçtim arkadaşlar. Şimdi nasıl kullandık? Bu şekilde arkadaşlar. İlk öncelikle böyle yapalım. Sizlerin görmenizi istiyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde 5 tane savunma oyuncumuzu dizdik arkadaşlar ve bir ST bir de AMC ile maça çıktık arkadaşlar ve İlk yarımız bu şekilde bitti. Yani bu şekilde diyorum, özür dilerim. 1-0 bitti arkadaşlar ve ikinci yarıda da güzel bir emir ile, yani bu emir ile ve bölgesel adam adama yaptım arkadaşlar. Ve 7. aşamamızı da 3-0 gibi galip ayrıldım. Yani sert savunma, ortadan uzun açık yüksek zor adlı bölgesel, ondan sonra adam adama çevirdim ve kapalı olarak <clears throat> bitirdim arkadaşlar ve işimize yaradı. Yani taktiğimiz işimize yaradı ve geçtik. Sizler de bu şekilde 7. aşama ve 8. aşamalarda kullanıp geçebilirsiniz arkadaşlar. Ve hiç vakit kaybetmeden arkadaşlar şimdi maçımızı izleyin ve ondan sonra tekrar sizlerle bir diğer videolarda görüşeceğiz.
Evet arkadaşlar, maçımızı izlediniz. İnşallah maçımızı beğenmişsinizdir. İnşallah yarayacak bir taktik ve emirler videosu olmuştur yine sizler için 8. aşamada arkadaşlar. Ve bugünlük bu kadar diyelim arkadaşlar. Kanala abone olmayan arkadaşlarımızdan ricamız lütfen kanala abone olup videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar beğeni bırakıp yorumda yapabilirsiniz hangi taktiği kullandığınıza dair. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Yeni videolarımızda görüşmek dileğiyle esen kalın. Bay bayın arkadaşlar.